Hudutsuz Sevda analiz videosuyla karşınızdayım. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Halil İbrahim tutuklandı mı arkadaşlar? Tüm saldırıya karışan herkesin nezarethanede olduğunu görüyoruz. Özellikle Fikret ve Halil İbrahim arasında da kan davası güdülce anlamış olduk. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar Fikret'in Halil İbrahim'e kan davası var aramızda şeklindeki bir çıkışı var ve önümüzdeki bölümlerde artık aralarının iyi olduğu düşündüğümüz Fikret ve Halil İbrahim'in de adeta birbirlerine gireceğini görüyoruz arkadaşlar. Yılmaz ise adeta tereyağından kıl çeker gibi bu işten sıyrıldı diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Yılmaz karakterinin sonu gelecek mi? Tabii ki de arkadaşlar Yılmaz'ın sonunun gelmesine az kaldı. Halil İbrahim arkadaşlar bu sorunlarla uğraşmaktan Yılmaz'la adeta uğraşamıyor. Tabii ki de her şey düzeldiğinde Yılmaz'ın peşine düşecektir. Çünkü Yılmaz'dan alınacak bir intikamı var arkadaşlar. Bu arada Yılmaz'ın kardeşinin de diziye dahil olduğunu görüyoruz. Detaylar geldikçe dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşacağım. Kimler Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Hudutsuz Sevda analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.